Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen balıklardan da siteye ekliyoruz. Onları göstereceğim tek tek. Neler var? Mesela şu lepistesleri sitemize ekledik. Snow White, beyaz lepistes. Bunları ekledik. Bakın akvaryumlar tertemiz. Burada açıklama kısmına kullandığımız yem linkini de atıyoruz. Promix. Bir de yakında e, Promix Nano yemimizi ekleyeceğiz. Burada yeni gelen balıklar. Şunlar zaten sitemizde var. Şu siyah lepisteslerden ekleyeceğiz. Dragon lepisteslerden ekleyeceğiz arkadaşlar. İnci gövde, lollipop balığı dediğimiz balıklardan ekleyeceğiz. Torba gözlerimiz satıldı. Torba gözler satıldı. Mesela özellikle neler geldi? Şöyle göstereyim. L serisi vatozlar geldi arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. L serisi vatozlarımız Kolombiya'dan geldi. Bunları ekleyeceğiz. Şöyle vatozlarımız var. Mesela bu da ne? Bu da Heafing Green Phantom diye geçiyor arkadaşlar. Bunları da ekleyeceğiz. Ondan sonra burada da yine böyle bir L serisi vatosumuz var. Bu da neymiş? L yüz üç. L yüz üç. Burada ne var? L yüz kırk altı var. Gösterebilirsem. L yüz kırk altı küpün içinde. Şurada küpün içinde bir tarafa bakabilir miyiz? Bir bakayım. Hmm, küp filtrenin arkasına kaldı. Bakın bu L serisi bayağı bir vatosumuz geldi. Gromileri ekleyeceğiz arkadaşlar. Gromi. Bakın bu gromiler çok güzel. Bunlar zaten sepetimize eklediği zaman gönderi ücreti var. Otobüste gönderdiğimiz için gönderi ücreti de eklemeniz lazım. Aquarium Express nokta com'da. Hatta uygulamanızı indirin. Apple Store, Play Store'dan uygulamamızda indirin. Tavşan salyangozlar var. Büyük tavşan salyangozlar da var. Şunlardan mesela. Buradakilerinden. Kırmızı gromileri göstereceğim. Oo bak burada vampir. Vampir vatosumuz var arkadaşlar. Bunlar özel tür. Bunlar biraz fiyatları yüksek ama bunlar abicim çok çalışkan vatoslar. Şöyle gromilere doğru gidelim. Bu videoyu da sitem, sitemizin açıklamasına ekliyoruz. Önce YouTube'a ekliyoruz. Oradan da sitemizin açıklamasına ekliyoruz. Bunlar da bal gromiler. Hem büyükleri var hem böyle küçükleri var. Öpüşen gromiler var. Ramirezi çeşitlerimiz var arkadaşlar. Şöyle German Blue, Bolivian, Elektrik Blue. Şöyle Ramirezi çeşitlerimiz. Böyle büyük çanlamız var. Şöyle gösteriyorum.
Yılan balığımız geldi. Yine gördüğünüz gibi. Başka ne geldi? At yüzlü botia var. At yüzlü botia arkadaşlar. Hayalet balığımız geldi. Denisoniler var. Denisoni bunlar. Bunlar küçükleri büyükleri de var. Şöyle kırmızı kolisa gromiler var böyle arkadaşlar. Gromiler. Melekler var. Büyük denisoniler var arkadaşlar. Tabi boylarına göre fiyatları da değişiyor. Hayaletler de burada. Hayaletlerimiz de burada arkadaşlar. Betalarımız burada. Balon balığı geldi. Balon balıklarını da ekleyeceğiz arkadaşlar. Balon balıklarını sitemize ekleyeceğiz. Dediğim gibi özel tür vatosları da ekleyeceğiz. L serilerinden. Balık otobüse gönderildiği için gönderim ücreti de sepet ekleyeceksin. Zaten orada gönderi ücreti diye çıkıyor balık sayfasına. Açıklama kısmında canlı balık kategorisinde zaten balıklar. Bu da L yüz doksan. Bu da L yüz doksan arkadaşlar, bakın bunlar özel tür vatoz. Ondan sonra burada Blue Phantom var. Gösterebilsem. Çok güzel. Karşı camda çok güzel. Ondan sonra burada ne var başka? L yüz doksan bir var. Küpün içinde herhalde. Serpailer var. Sitemizde ekli. Bazı balıkları ekleyemedik. Onları da ekleyeceğiz zamanımız olursa. Full Reds ekleriz arkadaşlar. Full redler. Bakın çok canlı görünüyorlar. Çok güzel. Şöyle damızlık çöpçüler var. Bunlar ekli zaten. Dediğim gibi uygulamamızı indirin. Aquarium Express uygulamamızı indirin. Apple Store, Play Store'dan. Gelen türleri de e, uygulamadan mesaj atıyoruz. E, bildiriminiz de açık olsun ki oradan gelen mesajları da okuyun. Betalarımız da burada. Çok güzel betalarımız da geliyor arkadaşlar. Tavşan salyangozumuz da bu. Benim en sevdiğim salyangozlardan. Kerevitlerimiz var arkadaşlar. Kerevitler de var. Şöyle göstereyim. Beyaz kerevit var. Kırmızısı var böyle. Katil salyangoz var. Başka ne var?
Flowerhornlarımız var. Oscar'larımız var. Büyük Oscar'lar var. Timsah var. Banju var. Arkadaşlar şunu da siteye ekleyeceğim. Bu da çok güzel. Banju vatoz. Yıllar önce beslemiştim. Çok böyle hareketli bir vatoz değil. Şöyle bir balık. Çok değişik. Şöyle arkadaşlar bir tek şöyle bir çıkartayım görün. Kepçemiz nerede? Şöyle bir size göstereyim banju vatozu şöyle yakından arkadaşlar. Çok hareketsiz. Yaprak vatoz diye geçiyor herhalde bunlar. Bakın abicim şu an ters döndü. Çok fazla hareketli değil. Hatta bunu bazen ben böyle öldü sanıyorum ama ölü gibi değil. Bak, hızlı gidiyor böyle. Burada da yine çöpçüler var. Böyle güzel türler geldikçe videolarını paylaşacağız. Takipte kalın. Videoları beğenin ki daha çok kişiye ulaşalım arkadaşlar. Beyaz bulut var. Beyaz bulut tetralar var. Bunlar da tetraların en güzel türlerinden sürü balığı. Dediğim gibi yem Promix dediğimiz bir yemimiz var. Promix güzel kaliteli yemlerden karışım yapıyoruz. Ondan da ekleyin sepete. Promix yem verin balıklara. Hem sağlıklı olsun hem akvaryumlarınız kirlenmesin. Şu anki canlılar bunlar. Belki gözümden kaçmış olanlar olabilir. Onları da bir dahaki videoda paylaşacağım. Arkadaşlar çok güzel türler. Silver sharklar falan var. Arovanamız var. Evet. Bitkilere bakabilirsiniz. Moslarımız var. Böyle moslarımız var. Şu an bitki çeşidi azaldı ama gelecek. Ama şu gromiler çok güzel. Evet, yerimiz Kocaeli Gebze'de. Dediğim gibi balık siparişi verecekseniz sitemizden de veriyorsunuz. Haftalık cuma günleri gönderiyoruz. Zaten canlı balık kısmında herhangi bir balık sayfasına girin. Orada bize ulaşabileceğiniz numaramız da var. Bizi arayacağınız saat, saatler de belirtilmiştir orada. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yeni türler geldikçe paylaşacağız. Şimdilik görüşmek üzere.